Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük işlevi bakımından diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır? Şimdi bize yapım ekini soruyor. Bizim 4 türlü yapım ekimiz var. Nedir onlar? İsimden isim, isimden fiil, fiilden fiil ve fiilden isim yapım eki olmak üzere 4 türlü yapım ekimiz var. Bakalım. Eleştirmenlerin yapıcı yorumları genç şairleri ve yazarları daha iyi yazmaya yöneltir. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yapmaktır. Yapmak fiil, yapıcı fiilden isim oldu. Şimdi buraya fiil kökü dedik. Yapıcı, fiilden isim, yapım eki. Şimdi şöyle bir şey de var. Yapmaktan yapı, yapıdan yapıcı. Fakat oradaki c, c eki isimden isim yapım ekidir ve yapıcı yapı işleriyle uğraşan kişi. Yani imar işleriyle uğraşan kişi olur. Burası o anlamda değil. Dolayısıyla buradaki ekimiz ıcı ekidir. Yani fiilden isim, yapım eki. Alanında yetkin olan her sanatçı bunu kendine özgü üslubuyla elde etmiştir. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yetmektir. Yetmekten yetkin olmuştur. Bakalım. Yetmek fiil kökü gücü yetmek anlamında. Yetkin bir konuda söz sahibi, yani söz söyleme yetkisini elinde bulunduran kişi. Dolayısıyla burası da fiilden isim, yapım eki. Bu iki sözcüğümüzde de aynı ekler kullanılmış. Türk tiyatrosu bazı siyasi baskıların olduğu dönemlerde durağan bir hal almıştır diyor. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü durmak, durmaktan durağan olmuştur. Bakalım durmak fiil kökü, durağan fiilden isim yapım eki, olağan da bu şekilde gelişmiştir. Olmaktan olağan. Yine aynı ek fiilden isim yapım eki. Yaşıtlarından çok önce eser veren Orhan Veli Türk şiirinde köklü değişiklikler yapmıştır diyor. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yaş, yaş bir isim, yaştan yaşıt, yaşıtlar, yaşıtları ve yaşıtlarından diye ekler almış. Şimdi arkadaşlar yaş isim kökü, yaştan yaşıt, isimden isim yapım eki aynı yaşta olanlar, lar çokluk eki, bu bir çekim eki olduğu için sonraki eklerde çekim eki olacaktır. Çünkü çekim ekinden sonra yapım eki gelme kuralı yok. İstisnalar dışında yok. O yüzden bunlara çekim eki dedim. Şimdi buradaki vatandaş farklı oldu. Buradaki vatandaş isimden isim yapım eki almış oldu. Cevabımız da bu olacaktır. Diğerine bakalım. Sait Faik hikayelerinde okurlara farklı yaşam kesitleri sunmayı ilke edinmiştir. Arkadaşlar kesmekten kesit, kesitler çokluk eki, iyi de iyelik eki. Şimdi kesmek fiil kökü, kesmekten kesit, fiilden isim yapım eki, ler çokluk eki, diğeri de çekim eki. Çünkü ler çokluk eki çekim eki ise bu da çekim ekidir. Gördüğünüz gibi bu da fiilden isim yapım eki aldı. Cevabımız D seçeneği oldu.